Ramazan ayı geldiği zaman ve gullikat ebvabun nar, cehennemin kapıları kapanırmış. Şimdi bir kapı kapalıysa o kapıdan geçmek için, girmek için ne olur? O kapıya yürümek gerekir değil mi? O kapıyı zorlamak gerekir. Kapanmış. Dolayısıyla Allahu Teala Zülcelal Hazretleri Ramazan münasebetiyle oruç ibadeti, teravih ibadeti, Kur'an'ın bu mübarek ayda inmiş olduğu Kur'an'ın bereketi, Rabbimizin emirleri, Rabbimizin yasaklarından kaçınmak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i örnek almak, Allah'ın zikri, salavat-ı şerife, tesbihatlar. Yani kişi mübarek Ramazan ayında Ramazan'ın gereklerini yerine getirdiği zaman cehennemin kapısı kapanıyor elhamdülillah. Ama bir kimse zorlarsa ne olur? Ben illa böyle yapacağım, bu kapıyı açacağım derse artık ona yapacak bir şey yok. Hani ne demişler? Kendi düşeni alamaz. Dolayısıyla bu mübarek Ramazan ayında cehennemin kapılarının kapanması bize büyük bir lütuftur. Biz o kapıyı, yani günahları, haramları, çirkinlikleri zorlamayacağız. Ne yapacağız? İbadetlerle, Rabbimizin emirleriyle, Kur'an'ın aydınlık caddesinde yürüyeceğiz. Cehennemin kapısını zorlamak değil, açılmış olan cennetin kapısından cennete girmiş olacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi mübarek Ramazan-ı Şerif'te cehennemimize girecek olan kapıları kapatan ve cennete açılan o kapılardan da içeri giren kullarından eylesin.